Mustafa sen ne yaptın böyle?
Araba garajı koydum.
Arkadaşlar gördünüz mü Mustafa'nın araba garajını? Neleri var Mustafa'nın?
Bisiklet, skuter, motor, akülü araba.
Scooter mu scooter mu oğlum?
Scooter.
Heh. En çok hangisini seviyorsun annem?
Hızlı olarak şu ikisi.
Motoru. Bir de akülü arabasını.
Bak şu, şu hızlı olarak.
He, tamam. Hadi bin bakalım.
Yavaşlık olarak bunlar.
Hadi bin bakalım akülü arabana.
Bakın göstereceğim. Bakın bu çok hızlı gidiyor.
Vay.
Bu,
O da hızlı gider.
bu bak, birazcık zorlayınca hızlı gidiyor. Bu çok yavaş gidiyor.
He. Sen buraya araba garajı mı yaptın annem?
Bu da çok yavaş gidiyor. Ayağından gitmez.
O biraz artık sana küçük mü geliyor?
Çok. Sesini dinleyin.
Vay. Beni ezeceksin.
Çok hızlı bakın.
Evet, çok güzel arabası var oğlumun.
Aralarında boğusu bu.
Evet, Kayyum da mı biniyor seninle birlikte? Onu gezdirecek misin? Ezeceksin ama beni. Anladım ben, sen en çok akülü arabanı seviyorsun.
Bu da sütü koyumu.
Evet, yaz geldi mi bunları hep aşağı indireceğiz. Oğlumla gezeceğiz, değil mi anneciğim?
Şu an yaz değil, kış.
Evet, kış olduğu için böyle evin içinde sürmek zorundayız.
Üç, iki, bir.
Efendim anneciğim.
Kornası bile var.
Evet. Hadi annem sen oynamaya devam et. Hadi bay bay.
Bakın. Müziğe bakın.
Evet, müziği de var oğlumun.
Bye bye.
Hadi bay bay.